Videomuza başlamadan önce beğenip abone olmayı unutmayın. AZERBAYCAN Cumhurbaşkanı İLHAM ALİYEV sosyal medyadan yaptığı açıklama ile 16 köyü daha ERMENİSTAN işgalinden kurtardıklarını duyurdu. Aliyev'in paylaşımında en çok dikkat çeken iki köy ise 27 yıl sonra işgalden kurtarılan Atagut ve Çakuri oldu. AZERBAYCAN Cumhurbaşkanı İLHAM ALİYEV yaptığı paylaşım ile Muzaffer AZERBAYCAN Ordusu, Fuzuli'nin Yukarı Veyselli, Yukarı Seyit Ahmetli, Gorgan, 3. Mahmutlu, Gakar ve Divanalılar, Cebrail'in Yukarı Mezre ve Yanarhaç, Gubadlı'nın Gezyan, Balasoltanlı ve Merdanlı, Zengilan'ın Beşdeli, Hocalı'nın Karabulak ve Moşmaat, Hocavend'in Atagut ve Çakuri köylerini işgalden kurtardı. Yaşasın AZERBAYCAN Ordusu, Karabağ, Azerbaycan'dır ifadelerini kullandı.
Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır.
AZERBAYCAN ordusunun ilerleyişi karşısında duramayan Ermeni askerleri birçok bölgeyi bırakarak kaçmak zorunda kaldı. Bu bölgelerden biri de Gubadlı oldu. Bölge genelinde incelemelerde bulunan AZERBAYCAN askerleri, Ermenilerin tarihi camilerde domuz sakladığını ortaya çıkardı. Askerlerin kaydettiği görüntülerde bir caminin ahıra dönüştürüldüğü ve içinde de domuz beslendiği görüldü.
Məscidlərimiz, türbələrimiz bu formada dağıdılıb, amma buranı göstərməkdə sizə əsas məqsədimiz və gördüyünüz kimi dini abidədə, Allahın evində bax bu qaydada bunların donuz yığmalarıdır. Donuzları belə burada saxlayırlar. Gördüyünüz kimi Allahın evində, məsciddə donuz saxlayırlar. Məscidin ətrafında dini kompleks çoxdur. Mən həl-hazırda indi gedirəm hardakı tövlədə, yəni tövlə olaraq istifadə eləyiblər. Donuzları harda saxlayıblar, həmən yeri də sizə göstərəcəm.
Peki cephede son durum nedir? AZERBAYCAN askerleri ile ERMENİSTAN arasındaki çatışmalar Laçın koridorunda devam ediyor. Burayı kolay kolay bırakmak istemeyen Ermeni askerleri tüm gücüyle Azerbaycan'a karşılık vermeye çalışıyor. Uzman isimler yaptıkları değerlendirmelerde Laçın koridorunun önemli olduğunu ve Ermenilerin buraya kaybederse büyük bir darbe yiyeceğini vurguladı.